Kaç saattir çalışıyorsunuz?
Sabah saatlerinden bu yana çalışıyoruz. Yorulduk ama dinlenmek yok.
Abi suyu açın.
Evet, Kürardı bölgesindeyiz şu an. Değirmen yanında dün bahsetmiştik. Kürardı bölgesine sıçradığı için yangın buradaki kırk elli hane boşaltılmıştı. Yangın burada devam ediyor. Bu yoldan geçtik ve yolda görüyorsunuz sağlı sollu ağaçlar kesilmiş. Ormanın bir yarısından öteki yarısına olur da yangın geçerse diye önlemek amaçlı bir yol açmışlar. Kaç saattir çalışıyorsunuz?
Sabah saatlerinden bu yana çalışıyoruz. Yorulduk ama dinlenmek yok.
Anlaşıldı abi.
Abi açıyorum hemen. Abi suyu açın.
Yangının bu bölgeden bu bölgeye geçişini engellemeye çalışıyorlar.
İkinci at.
Evet, destek ekipler geldi. Bakın hemen şurası biraz önce yanmış. Siyahlıklar belli mi emin değilim ama. Ve söndürmüşler. Soğutma çalışması yapıyorlar orada şu an.